Sohbete başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Değerli Tekrumeli ailesi güreşte ya da herhangi bir spor programında her zaman Geyikli'nin yanında olmuştur. Diğer ekip arkadaşlarınızla birlikte. Ben buradan sözlerime başlamadan tekrar spora ve sporcuya da verdiğiniz destekten dolayı sizi ve kanalınızı kutlamaktayım.
Teşekkür ederim başkanım.
Değerli arkadaşlar, Geyikli 4 bölgeden oluşmakta. Geyikli Merkez, Geyikli Odunluk İskelesi, Geyikli Yeni İskele ve mücavir alanımız Dalyan olmakla birlikte 4 bölgeden oluşuyor Geyikli. 3 tarafı tamamen zeytin ağaçlarıyla bezenmiş, yemyeşil bitki dokusuyla, bir tarafı da Bozcaada'nın karşısında tertemiz kumsallarıyla ve deniziyle, fabrikaları olmayan, hiçbir şekilde kirlenmeyen şirin bir tatil beldesi. Bununla birlikte Geyikli'nin biraz tarihinden bahsedecek olursak, Osmanlı döneminde Bursa'nın Geyikli kasabasından almaktadır.
Oradan bak.
Bununla ilgili üniversitede çalışmalar yaptırmaktayız. İşte hangi tarihte, tam olarak nedir, neresidir diye burada yakın bir zamanda tarihçesini bilimsel olarak açıklayacağız ve geliştirmiş olacağız biraz daha.
Bilimsel olarak
Belediyemizin tarihine gelirsek, belediyemiz Geyikli Belediyesi 1971 yılında kurulmuş. Ben de Geyikli Belediye Başkanı olarak 8. Belediye Başkanıyım. Kendimden biraz bahsedecek olursam aslen Geyikliliyim, buralıyım, burada doğdum, burada büyüdüm. Gençliğim, çocukluğum ve yaşantım hep burada geçti. Kendim esnaflıkla uğraşmaktayım. Kendim esnafım. İki çocuk babasıyım. Mert ve Berkay isminde iki tane oğlum var. Allah bağışlarsa cümlemizi bağışlasın. Bulunduğumuz bölgede bazı sorunlar vardı. Bazı yapılacak işler vardı ve bunları biz de burada büyüdüğümüz, burada doğduğumuz için birebir gözlemleyebiliyorduk bu eksiklikleri. Dedik siyasete girelim. Doğru ve mantıklıları alalım, Geyikli'ye entegre edelim. Göreve geldik. Göreve geldikten sonra da 3 yılımızı doldurduk. 3 yıl içerisinde de hem vatandaşlarımızla, hem esnafımızla, hem buraya tatile gelen misafirlerimizle birlikte mantıklı, hakikaten Geyikli'yi biraz daha yaşanılabilir hale getirecek projeler yapıyoruz. Bu projeleri de gücümüz yettiğince birer birer uygulamaya çalışıyoruz. Biraz Geyikli halkının geçim kaynaklarından bahsedecek olursak, sözümüzün başında da söylediğimiz gibi Geyikli zeytinliklerle bezenmiş bir bölge. Burada şunu söyleyebilirim. Çok fazla rekoltemiz yok. Yani ton olarak, kilo olarak belki Türkiye'de çok fazla kiloda zeytin ve zeytinyağı üretemiyoruz. Ama şunu söyleyebiliriz ki Türkiye'nin en nefaseti güzel, en kaliteli zeytin ve zeytinyağları burada üretilmekte. Diğer bölgelerden pazarcılar buradan zeytinyağını alıp diğer bölgelere, yurt dışına olsun, yurt içinde olsun değerlendirmekteler. Bununla birlikte bir 25-30 yıl önce turizmle tanıştı. Sahil kesimimizde yazlıklar oluşmaya başladı. Bu yazlıklarla birlikte Geyikli Bozcaada'nın karşısında da olmasıyla turizmde bir yer alma çabasına girdi. Bu çabada da bu zamana kadar ben Geyikli'yi turizmde istenilen yere geldiğine çok fazla inanmıyorum. Biraz fazla yerinde saymış gibi görüyorum.
Evet başkanım.
Çünkü hamleler doğru yapılmamış. Biraz önü kapatılmış. Buranın güneş ışınlarının vücuda en faydalı geldiği yerlerden bir tanesi dünyada 3 ya da 4 tane var. Bir tanesi de Geyikli. Yani burada korkmadan güneş ışınlarına maruz kalabilirsiniz ve güneş ışınları tam tersine vücuda biraz daha faydalı, biraz daha yararı olan bir bölge. Bizler turizmde neler yaptık? Birçok şeyi belediye yapmaz. Belediye bazen de özel şirketleri bu işe teşvik eder, bu işe sokar, ortak eder bunlara. Biz de imar kanununa aykırı olmadan, Geyikli'nin yeşilini, doğasını bozmadan Diğer otellerle birleştirerek şu anda 2-3 olan otel kapasitemiz bunlar 7, 8, 9, 10'lara çıktı. Aynı zamanda yıldızları da tabii ki 3-4 yıldızlı oteller olmaya başladı. Ben inanıyorum ki 2 yıl, 3 yıl içerisinde Geyikli'de 5 yıldızlı otelleri de inşallah hep birlikte göreceğiz. Tabii bunu yaparken şuna çok dikkat ediyoruz. İmarı çoğaltmadan, betonlaştırmadan, yoğunluğu sağlamadan. Bütün evlerimiz bizim %10 imarlıdır. Ben bu imar konusunda çok hassasım. Betonlaşmasın, yeşil Geyikli yeşil kalsın. Müstakil evler, dört bir tarafı bahçe olarak dizayn ediyoruz ve katiyen buranın betonlaşmasını istemiyoruz. Burası betonlaşmadan daha önce gelişen bir Alaçatı gibi ya da bir Çeşme gibi emin adımlarla ilerliyor. Biz de bunu gerçekten de mantıklı ve emin adımlarla yapmaya çalışıyoruz. Burada hepinizin de bildiği gibi çekilen bir film gişe rekorları kırarak yoğun bir izleyici kitlesine ulaştı. Bu Geyikli'nin de bunda payı olduğuna inanıyorum. Çünkü insanları çok sıcakkanlı, insanları sevecen. Onu alıp bir film senaryosuyla beraber verdiğinizde gerçek anlamda başarının geldiğini de gördük. Şu anda hala da bir film çekiliyor. Geçen de 2 ay önce bir film çekildi yine. Bunlar da Geyikli neredeyse bir film platosu haline gelecek. Çünkü doğa güzel, iklim güzel, insanlar güzel. Un, şeker, hepsi olduğunda, yağ olduğunda helva yapması da biraz daha kolay oluyor burada. Biz şirin bir tatil kasabası olarak nüfusumuz kış aylarında çok düşük. Yani rakamsal olarak verdiğimizde 3500 gibi bir nüfusumuz var burada. Ama bu nüfus 6 ay böyle. 6 ay sonra nüfusumuz direkt olarak 30 bin, 40 bin, 45 bin lira çıkıyor. Bu zamanda da 10 kat, 12 kat büyüdüğünde biz hizmet vermekte biraz zorlanıyoruz. Biz kendimiz dışarıdan göç alıyoruz. Yerli halkımızı da Çanakkale'ye göç veriyoruz. Nüfusu bir türlü dengeleyemedik. Bu da hizmet açısından çok büyük sıkıntı. Devlet yetkililerine de her defasında seslendim, yine sesleniyorum. Bizim gibi kış nüfusuyla yaz nüfusu orantısız olan bölgelere devletimizin, hükümetimizin bir çalışma yapıp bir orantılama, bir böyle bir karşılaştırma veya düzenleme getirmesi gerekmekte. Bizim gibi beldeler çok var. Ama bunu inşallah hükümetimiz diğer o beldeleri, kasabaları da görüp bu işe bir farkındalık yaratacağından eminim. İnşallah bir gün görür. Çünkü 6 ay, 5 ay çok büyük sıkıntı yaşıyoruz. Ekibiniz ona göre, çalışan elemanlarınız ona göre, personeliniz ona göre, gelen payınız, bütçeniz ona göre. 14 kilometre denize girilir sahilimiz var bizim. Bunları temizlemekte halkımıza ve misafir gelen Değerli misafirlerimize, dostlarımıza hizmet vermekte çok zorlanıyoruz. Bizim en büyük hedefimiz daha yaşanılabilir bir Geyikli'yi inşa etmek. Bunu yaparken de tabii ki imarıyla, yoluyla, düzeniyle, temizliğiyle. Öncelikle temizliğimize çok önem verdik. İçme su depolarımızı tekrar hemen ilk yıl elden geçirdik. Hatlarıyla birlikte bunları daha içilebilir hale getirdik. Suyumuzda yetersizlik vardı. Az önce dediğim gibi nüfus oranla suyumuz kış aylarında yetiyordu ama yaz aylarında yetmiyordu. Yeni su kaynakları bulduk. Sondaj çalışmaları yaptık. Şu anda su sorunumuz da yok. Geyikli'nin şunu diyebiliriz ki bir 80 yıl, 90 yıllık su sorununu geldik çözdük. Su sorununu çözdükten sonra kapanan derelerimiz vardı. Bu dereler de kapandığında sel taşkınları, şunlar bunlar, tabii dereler çok fazla imar içinde olmadığı için, göze görünmediği için maalesef birçok siyasetçi ve belediye başkanı bunlara değinmez. Görünen şeylere daha çok değinir. Altyapı değil de üst yapıya daha çok ağırlık verir. Ama biz bunları gördük. Dereleri tekrar ıslah ettik gelir gelmez. Ondan sonra 14 kilometre denize girilebilir bir alan ve bütçesi dar bir belediye, kısıtlı bir belediye. Fakat kumuyla, deniziyle, güneş ışınlarıyla çok fazla yoğun talep almaktaydık. Ve bu sahilin temiz kalması gerekiyordu. Biz sahilimizi özenle temizledik. Özenle kum eleme makinelerimizle eliyoruz, topluyoruz. Buradan sizlerin vasıtasıyla değerli misafirlerimize ve sahili kullananlara maalesef bir istekte bulunacağım. Bizler ne kadar temizlesek de sahillerimizi, temizlemekle temiz olmuyor. Temiz tutmakla temiz oluyor.
Kirletmemek.
Lütfen onlar da bulunan çöp konteynerlarını, temizlik malzemelerini kullansınlar. Çöplerini gerekli yerlere bıraksınlar. Artık bir modern belde, modern bir kent olma yolundayız. Çünkü Bozcaada'nın karşısındayız. Özellikle Bozcaada'ya geçebilmeniz için Geyik'ten geçmeniz gerekiyor.
Geyikten geçmek lazım.
Hatta bununla ilgili az önce de değindim. Otellerimiz ve bişlerimiz çoğaldı. Daha önce insanlar Bozcaada'ya geçecekken Geyik'te kalmak istiyorlardı. Ama otel yok. Konaklayacak yer yoktu. Şimdi otellerimiz birer birer çoğaldı. Bu Bozcaada'nın önünü kesmek anlamında değil. Bozcaada zaten çok fazla bir talep var Bozcaada'ya. Bunun yanında iki Karşıyaka gibi olduk artık. Bozcaada ve Geyikli. Geyikli de tamamlıyor artık.
Birbirini tamamlaması gerekiyor zaten başkanım.
İşte bu bişler konusunda, temizlik konusunda bu da çok önemli. Şimdi Bozcaada'da gidip gezebilecek insanlar Geyikli'de kalıp, Geyikli'de konaklayıp günübirlik Bozcaada'ya gidip gelebiliyorlar artık.
Çok
Bu da turizmde çok önemli bir şey. Bunun yanında taş, parke ve asfalt çalışmaları yapıyoruz. Bizden önce çok fazla yola önem verilmemiş. Yani en son yapılan yollar 35 yıl önce. Bunlar bile artık dönemini kapatmış artık. Yeniden yolları söküp Asfalt ya da taş yapıyoruz. Bir işletme kurduk. Kaldırım taşlarımızı dedik ki kendimiz üretelim bunları. Taş üretmeye başladık, kaldırım taşı. Kışın taşımızı üretiyoruz, yazın döşüyoruz. Kışın üretiyoruz, yazın taş döşüyoruz. Bunun yanında araçlarımız çok eskiydi. Hizmet verdiğimiz araçlarımız marka vermeye gerek yok da 1000 TL'lik, 2000 TL'lik, 3000 TL, en pahalısı 3000 TL'lik araçlar vardı belediyede. 3000 liralık araçla hizmet vermeye çalışıyorduk. Onların masrafları kendinden daha pahalıydı. Yine göreve geldikten sonra iş makinesi, binek araçlar, kamyonetler sıfır yeni alarak halkımızın hizmetine sunduk bunları. Artık yeni araçlarla hem belediye ekonomisi kazanıyor, masraf olmuyor, hem de vatandaşın işine daha hızlı ulaşabiliyoruz, daha çabuk yapabiliyoruz. Bunun yanında en önemlisi yine biz Geyikli'de hep ilkleri yaptığımıza inanıyorum. Kardeş belediye projesi getirdik. İstanbul ya da başka bir illerdeki belediyelerle kardeş belediye olduk. Özellikle Avcılar Belediyesi İstanbul'un, efendime söyleyeyim İzmir Büyükşehir Belediyesi, Beylikdüzü Belediyesi sağ olsunlar. Oralardaki başkanlarla, meslektaşlarımızla Geyikli halkını kardeş ettik oradaki halklarla birlikte. Bizler oraya gidiyoruz. Onlar buraya geliyorlar. Bu aynı zamanda da manevi destekten de maddi desteğe de dönebiliyor. Mesela Avcılar Belediye Başkanımız Sayın Handan Toprak, buradan teşekkür ediyorum kendisine. Bize kepçe, grader, iş makinesi, otobüs gibi istediğimizde araçlarını bize tahsis edip buradaki işlerimizi görebiliyoruz. Bunlar hep kardeş belediye protokolünde yapılan şeyler. Beylikdüzü Belediyesi yine yaptığımız projelerin içinde de var bu. Bir tane bize sosyal tesis kazandırdı. 200 metrekare kapalı alan, 600 metrekare bahçesiyle birlikte tamamıyla Sayın Başkanım Ekrem İmamoğlu bize destek verdi ve onun sayesinde bir de Beylikdüzü Yaşam Parkı kurduk yine Beylikdüzü Belediyesi ile ortaklaşa çalışarak. Ya bunlar, bu kardeşlikler hem gelecek nesillere miras kalacak hem de bize maddi Geyikli halkının daha bir yaşanılır hale gelmesinde bize katkı sağlıyorlar.
Ayrıca bu sosyal tesislerde sanırım güreş etkinlikleri yapılıyor başkanım.
Evet, sosyal tesislerde güreş etkinlikleri yapılmakta, düğün yapılmakta, bazı programlar yapılmakta. Sivil toplum örgütleri de kullanıyor buraları. Biz göreve geldikten sonra yine Geyik'te yapılmayan yağlı pehlivan güreşlerini Geyikli halkıyla tanıştırdık. Bu sene inşallah 20 gün sonra 30 Ağustos'ta Zafer Bayramı ile birleştiriyoruz. Bütün baş pehlivanlarımız ve başaltı işte yeni başlayan arkadaşlarla birlikte yaklaşık 200 pehlivanla birlikte Geyikli Belediyesi sosyal tesislerinde güreşimizi yapacağız. Bu yıl dördüncüsünü yapacağız. Ben buradan sizler zaten orada olacaksınız. Sizler teşekkür ederiz. Az önce de söyledim, hiç bırakmadınız spor konusunda.
Buradan tüm güreş severleri, geyikli severleri ve halkımızı, misafirlerimizi 30 Ağustos'ta Geyikli Belediyesi geleneksel 4. yağlı pehlivan güreşlerine bekliyorum. Turizmle ilgili en büyük desteklerden bir tanesi Geyikli'nin önünü açacak desteklerden bir tanesi mavi bayrak kazandırdık. Yeni İskele bölgesinde hepinizin de bildiği gibi mavi bayrak belli bir şeylerden geçiyorsunuz. Belli bir yaptırımları var, kriterleri var. Bunların hepsini birer birer aşarak 1,5 yılda mavi bayrağımızı ilk defa Geyikli'ye mavi bayrak kazandırdık. Şimdi de Odunluk İskelesi bölgemize mavi bayrak başvurusunda bulunduk. İnşallah o da 2019 seçimleri gelmeden sonuçlanacak ve iki tane mavi bayrağımız olacak. Evet değerli arkadaşlar, mavi bayraktan sonra yine bir ilki yaptık. Meclis salonu açtık yeni Geyikli'ye. Meclisimizi biz burada yapmaktaydık, bu odada yapmaktaydık yıllardan beri. Yine bizimle beraber bir ilk olarak Geyikli'de meclis salonunu hizmete soktuk. Artık Geyikli Belediyesi meclisine vatandaşlarımızı da alabilmekteyiz. Çünkü buradan daha büyük bir alan.
Vatandaş da gelip katılabiliyor.
Vatandaş birebir katılabiliyor. Söz hakkı olmasa da ne karar alınıyor, nasıl alınıyor, doğru mu, yanlış mı bunu birebir gözlemleyebiliyor. Bu da demokrasi açısından çok önemli bir yer teşkil ettiğine inanıyorum.
Teşekkür ederim.
Yaz kış devam etmekte. 12 ay boyunca fitness kurslarımız var. Fitness'in yanında Geyikli Belediyesi folklor ekibimiz var. Öğrencilerden oluşan. Onu da yine ilk defa kurduk. Onun yanında folklorda bayanlar, ev hanımı bayanlarımızı harekete geçirdik. Bayanlar folklor ekibi kurduk. Ben tekrar buradan o bayanlarımıza ve gençlerimize teşekkür ediyorum. Çünkü kolay değil Geyikli'de bazı şeyleri kırmak. Onlar bunu kırdılar ve artık İstanbul'da mesela bir etkinlik olduğunda gidip orada oynayabiliyorlar. Geyikli'ni, kültürünü oraya taşıyabiliyorlar.
Çok güzel.
Bunun yanında yine bir tane yine hiç olmayan bir kreş yaptık bizim belediye, bizim dönemimizde. Milli Eğitim, İl Milli Eğitim Müdürlüğü ile bir protokol yaparak lisemizin bir bahçesinde tamamıyla katkıyı Geyikli Belediyesi sağladı. Geyikli Belediyesi olarak bir kreşi, çünkü çalışan annelerimiz var. Az önce de söyledim, Geyikli yoğun bir şekilde ilerliyor. Anneler artık beachlerde, otellerde, kafeteryalarda çalışmaya başladılar.
Çalışmaya
Ama çocuklarını bırakacakları yer yoktu. Onlara bir tane kreş yaptık. Bunu da buradan sizlerle ilk defa duyuruyoruz. Çünkü yeni bitti o. Sokak hayvanlarına çok büyük, yine bizim dönemimizde sahip çıkıyoruz. Kardeş belediyelerle ortaklaşa işte İstanbul'dan, Avcılar'dan, Beylikdüzü'nden ekip arkadaşlarımız geliyorlar. Yeni bir hayvan barınağı yaptık biz de. O barınakta hasta hayvanları iyileştirip, sokak hayvanlarını toplayıp küpelerini takıp aynı zamanda da hayvanseverleri de onlarla buluşturup çoğu zaman da onlara bir aile buluyoruz. O aileler gelip sahiplenip onlara bakıyorlar.
sahipleniyorlar.
Ben buradan da yine bir halkımıza bir söylemde bulunmak istiyorum.
Özellikle yaz ayları bittikten sonra Eylül ayında maalesef bazı ailelerimiz hayvanları alıp buradan ya da başka bir yerden getirip sevip ama yaz bittiğinde olduğu yerde bırakıp gidiyorlar. Lütfen bunu yapmasınlar. Artık Geyikli Belediyesi'nin rehabilitasyon merkezi var. Gelsinler sokak hayvanlarını veya kendi hayvanlarını eğer götüremeyeceklerse bize teslim etsinler. Getirsinler, biz onları teslim alalım. Gerekiyorsa bir yıl boyunca onlar gelene kadar bakalım onlara, geldiklerinde yine verelim. Mezarlıklarımız ot içinde bakımsız bir haldeydi. Mezarlık duvarlarımızı şimdi tamir etmeye başladık. Komple yıkıyoruz. Yeniden daha modern, daha yakışır hale getiriyoruz mezarlık duvarlarımızı. Bu sene yılbaşından itibaren bütün cenaze işlerini biz üstlendik. Biz Geyikli Belediyesi olarak, belki bunu büyük şehirler daha önceden yapıyorlardı. Ama burada böyle bir şey yoktu. Cenazeniz olduğunda Allah göstermesin, bize bir telefon açmanız belediyeye yeterlidir. Burada değinilmesi gereken ve teşekkür edilmesi gereken bir konu var. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Bizler cenaze evlerine yine bizim dönemimizde ilk defa cenaze evlerine yemek gönderiyoruz. Bunu özellikle niye söyledim? Biz bu yemeği belediye bünyesinde de yapmıyoruz. Belediye sadece ön ayak oluyor. Bu yemeği Geyikli'de oturan ve hiçbir bedel almadan Geyiklili kadınlar pişiriyorlar. Geyiklili kadınlar geliyorlar cenaze olduğunda hiçbir ücret almadan ama. Bu hizmeti veren değerli bayanlarımıza kendi çabalarıyla, kendi istekleriyle bunu yaptıklarından dolayı buradan teşekkür ediyorum. Yani çok küçük bir hizmet gözükebilir ama o cenaze olduğunda o bayanlar düğünü varsa bırakıyorlar, eğlencesi varsa bırakıyorlar. Bir yere tatile gidecekse onu da bırakıyorlar. Tamamen geliyorlar.
Belediye ile birlikte dayanışma.
Geyikli için belediye ile birlikte bu yemeği yapıp ücretsiz bir halde üretip ücretsiz halde sunuyoruz. Bunun yanında kültür turları yine bizimle başladı. Avcılar Belediye Başkanı Sayın Handan Toprak, teşekkür ederim kendisine. Bir otobüsle bize destek verdi. 3 ay boyunca yaz aylarında 3 ay 4 ay gibi bir zamanda bizde durmakta. Ve biz bununla hem çocuklarımızı, folklor ekibimizi, gençlerimizi, kadınlarımızı Muğla'dan tutun da Eskişehir'e kadar, Çanakkale Şehitler Abidesi'nden tutun Bursa'nın camilerine kadar Edirne'mizin tarihi coğrafyasını gezebiliyorlar. Bu kültür gezilerimizi de halkımızla buluşturuyoruz. Bir tane kapalı spor salonuna ihtiyacımız var. Onu yapmayı hedefliyoruz. 1,5 yıl içerisinde. İnşallah onu da bitireceğiz. Sokaklarda yoğun bir şekilde tatlı su, içme su, çeşme arıtmaları kurduk. Onlar halkımızın hizmetinde. Yani kısacası şunu söyleyebilirim.
Burada doğdum, burada büyüdüm. Cumartesi pazar da dahil Geyikli'nin gelişimine, Geyikli'nin biraz daha fazla kazanmasına, doğru adımlarla biraz daha büyümesi için tamamen kendimi adamış durumdayım. İnşallah 1,5 yılımız var. 1,5 yıl boyunca da bu yönde Geyikli'nin daha da böyle tanıtılmasına, daha da ileriye gitmesine, halkın refah seviyesinin daha da üste çıkması için çalışmaya bu şekilde devam edeceğiz.
Evet sevgili izleyicilerimiz, Geyikli gerçekten keyifli bir yer. Bizler de Sayın Başkanımıza bizlere vermiş olduğu bu hem bilgilerden hem desteklerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Programımız devam ediyor. Batarken ufukta bir akşam güneşi, bırakıp gitmişsin beni ey sevgili. Yıllar yılı bekliyorum, dönmüyor geri. Ne olur, ne olur, ne olur dön bana. Bak batıyor yine akşam güneşi, akşam güneşi. Aşkımı dillerde, gözümü yollarda, bırakıp gitmişsin şu gurbet ellerde. Sanki kara bulut seni saklıyor benden. Ne olur, ne olur, ne olur dön bana. Bak batıyor yine akşam güneşi, akşam güneşi, akşam güneşi.
Geyikli'ye gidelim aman, zeytinyağlı yiyelim aman, zeytinyağlı yiyelim aman. Geyikli zeytinleri çok lezzetli yiyelim aman, çok lezzetli diyelim aman. Kaldım plaj ile sahilde, sevgili yarim nerelerde? Kaldım plaj ile sahilde, sevgili yarim nerelerde? Efendim, Sefa Güneş'le Memleket Sefası programından bu hafta buraya kadar Geyikli'nin güzelliklerini sizlerle paylaşmaya çalıştık. Belediye Başkanımız Sayın Ercan Yılmaz ve ekibine de sonsuz teşekkürler ediyoruz. Sefa Güneş'le Memleket Sefası programından herkese sevgiler, saygılar, selamlar. Hoşça kalın, dostça kalın.